Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Piyasaları konuşmaya, değerlendirmeye her zaman olduğu gibi devam ediyoruz. Altını, doları, gümüşü, kripto paraları, platinum, paladyum ve borsayı konuşacağız arkadaşlar. Beklediğimiz haber akışları vardı, önemli veriler vardı ve hepsi tek tek gelmeye devam ediyor. Bu verilerin ve haberlerin fiyatlar üzerindeki etkilerini konuşacağız ama videoya geçmeden önce kısaca bir duyuru yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki her videoda 200 TL değerindeki Tether'ı bir tane abonemize, bir tane takipçimize gönderiyoruz. Sizler de bu videoya bir tane beğeni atıp aşağıda bir tane yorum bırakırsanız gelecek videoda bu hediye etkinliğinde kazanıp kazanmadığınıza bakabilirsiniz. Buna katılma şansını yakalayabilirsiniz. Geçtiğimiz videonun kazanan kişisi şu an ekranlarda duruyor. Ben aşağıya mail bilgilerimi vesaire koyacağım. Oraya bana mail atması durumunda, bilgilerini göndermesi durumunda hediyesini alabilecek. Şimdi evet, ABD tarafından önemli veriler gelmeye devam ediyor dedik ve enflasyon rakamları açıklandı arkadaşlar. ABD'deki %7'nin üzerine gelen bir enflasyon var. Tam %7 geldi. Bundan sonraki süreçte %7'nin üzerinde seyredecektir arkadaşlar. Bu veri çok önemliydi. Ocak ayı içerisinde açıklanacak en önemli verilerden bir tanesiydi arkadaşlar. Ve rekor kırdı diyebiliriz. Son 39 yılın en yüksek enflasyon rakamı. 1982 tarihinden itibaren ABD'de bu kadar yüksek bir enflasyon rakamı açıklanmamıştı ve ABD enflasyona yeniliyor arkadaşlar. Biliyorsun ki son birkaç haftadır işte FED tutanakları yayınlandı vesaire, işte faiz artışlarından bahsedildi. Faizler arttırılsa bile ABD'deki faizler enflasyon önüne geçemeyecek, enflasyonu önleyemeyecek, enflasyon rekor kırmaya devam edecek arkadaşlar. Niçin? Çünkü ABD'de enflasyon şu an %7. İşte ABD Merkez Bankası FED faizi artırmaya başladı. 0.25 artıracak, 0.50 artıracak. Tarihinde hiçbir zaman böyle %1, %2 faiz artışına gitmedi. Bu da zaten %7 enflasyonu hiçbir şekilde önlemez ki gelecek aylarda da enflasyon yükselmeye devam edecek. Sadece göstermelik faiz artışları olacak ve ABD'nin de bu konuda faiz artışları konusunda mermisi sınırlı olacak arkadaşlar. Enflasyon artması demek tabii ki de ABD'den daha çok dünya ülkelerini etkileyecek. Gelişmekte olan ülkeleri etkileyecek. Niçin? ABD'de enflasyon artıyorsa tüm dünyada enflasyon artıyor demektir arkadaşlar. ABD'de %1 artıyorsa tüm dünyada veya da gelişmekte olan ülkelerde %5, %10 artış demektir. Bakın son enflasyon rakamlarına bakalım. Dünyada Türkiye ikinci sırada. Hani arada Arjantin'den sonra Venezuela, Zimbabwe gibi ülkeler var. Onları saymazsak ikinci sırada Brezilya geliyor, Rusya geliyor, Meksika geliyor ve ABD geliyor. ABD'deki bu son rakamla beraber İspanya'yı da geçmiş durumda. İşte bu ülkeleri arkadaşlar genel olarak etkileyecek. Tabii ki de Türkiye, Meksika, Rusya, Arjantin gibi ülkeleri daha fazla etkileyecek. Etkileri çok daha fazla olacak. Çünkü dışa bağımlı ülkeler, dolarla iş yapan ülkeler daha çok etkilenecektir.
Enflasyonun bu denli artması ilerleyen zamanlarda devam edecektir. Bakın petrol fiyatları da son 3-4 gündür %3, %4'ün üzerinde bir artış kaydetti. Bu da önemli bir şey arkadaşlar. Çünkü petrolün artması demek, ham petrolün, Brent petrolün vesaire işte benzine, motorine, otogaza zam demek, dünyada zam demek. Bu da enflasyonu daha da ateşleyecektir. Enflasyon kısacası yükselmeye devam edecek. Peki enflasyon yükselirse ne olur? Arzı sınırlı varlıklar değeri artar arkadaşlar. Yani para güvenli liman diyebileceğimiz enstrümanlara kayar. Arzı sınırlı dediğimiz enstrümanlara kayar. Altına kayar, gümüşe, platinum, paladyuma kayar, diğer emtialara kayar. Hatta kripto paralara kayar. Son birkaç yıldır kripto paralarda güvenli liman diyebileceğimiz bir özellik kazandı arkadaşlar. Mesela 2019 yılında Asya'da bir olay oluyordu. Ons altın fiyatları fırlıyordu. Bunun yanında Bitcoin'in de benzer hareketler sergilediğini görüyorduk. Yani para güvenli limana kaçmaya başlayınca kripto paralarda hareketleniyordu. Tabi bu da kripto paraların piyasa hacmini yukarı yönlü taşıyacaktır. Piyasalarda güzel fırsatlar geliyor. Hepsini tek tek değerlendireceğiz. Dolar endeksi arkadaşlar bir miktar satışın geldiğini görebiliyoruz. Tabii ki altının, gümüşün bir anda fırlaması, emtiaların fırlaması dolar endeksi otomatik olarak satış getirdi. Ben bu satışın kalıcı olacağını düşünmüyorum. Yani 94.50'lere kadar bir iniş görebiliriz. Şu an 95.20'lerde. Belki aşağı bir tık daha eğin atıp tekrardan 95'lere doğru çıkışların geleceğini düşünüyorum. Ama kısa vadeli dediğim gibi satışlar devam edecektir. Tabii ki dolar endeksinin satış yemesi muhtemelen dolar TL falan da bir miktar satış getirmiştir. Evet, 13.75'lere kadar gelen bir dolar TL görüyoruz. Hani çok da fazla bir geri çekilme olmamış. Yani dolar endeksi neredeyse %2, %3 düşmüş. Dolar TL'deki düşüş %0,15 gibi bir rakam. Hani panik satışları gelebilir. Çünkü uzun zamandır 13.90-14 civarlarına takılı kaldık. Orada bir direnç vardı ve muhtemelen de orada müdahaleler geliyordu, satışlar geliyordu. Devletin de müdahaleleri vardı. Bu satışlar 13.30, 13.50 bu civarlara kadar sürebilir. Hatta 13.20'lere kadar inebiliriz dolar TL'de. Bakın bu ineceğimizin garantisi yok ama insek dahi ben yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Zaten son 3-4 gündür hani böyle bir satış gelme ihtimalini konuşuyorduk. Dip rakamda bendeki dolar TL'de 12.90'dır. 13.20-12.90 aralığı ideal geri dönüş bölgesidir. Gelir ise o da buraya gelirse tekrardan dönüş beklerim. 14 seviyeler konuşulmaya başlanır. Tabii ki 13.90 aşılması da yeni bir trend başlatacaktır. Asıl hedefimiz olan işte 15.50 ve 16 aralığına doğru çıkış hareketin devamı demek.
Yani dolar TL 18'i görüp 11'lere indiği zaman, onlara indiği zaman burası bir denge noktasıydı. Bu dengeyi bulduk. Bundan sonraki süreçte konsolide olup tekrardan yukarı gitmesini ben beklerim. Hemen altına bakalım. Şimdi altın tarafı da tabii ki sıçradı. Ben size şunu dedim, bakın hafta sonu çektiğim videoda şu an altın 1793 seviyesinde haftayı kapattı. Trendini koruyor, yükselen trendini. Bu hafta içerisinde hem enflasyon rakamı hem de FED'den gelecek açıklamalarla beraber 1830 rakam benim hedefim demiştim. Yani bu rakam geçilir mi bilmiyorum ama bu rakam muhtemelen göreceğiz demiştik. Şu an ise 1825'lere kadar yükselmiş durumdayız. 1830'larda bir direnç var. Altında işte bu aralıklarda sıkıştırıyorlar. 1830 geçerse hedefimiz yükselecek. 1850 olacak. Ama şu an geçilmiş gibi durmuyor. Tabii ki bu direnç hala aşılmadı. Tekrardan geri çekilmeler olabilir. 1805'lere doğru, 1810'lara doğru. Bu aralıklarda geri çekilme olursa, yani 1830'u geçemezse yatay süreç devam edecektir. Bir süre daha bu aralıklarda git gel devam eder. Altında, ons altında büyük bir düşüş beklentim yok. 1830'un geçilmesiyle önümüzdeki dönemlerde 1850-1880 hata ben bekliyorum. Evet, gram altın. Gram altında tabii ons altın artmasıyla beraber dolar TL bir tık geri geldi ama 810'ları test etmiş. Şu an ise 803 TL seviyelerinde. Hedefimiz, buradan çizdiğimiz hedefimiz 600 TL'lerde çizdiğimiz hedefimiz 860'tı biliyorsunuz. Kademe kademe bu şekilde dalgalanacak demiştik. Bakın burada çizmiştik ve gerçekten de fiyatlar beklentimiz dahilinde gitmeye devam ediyor. Hani 850-860 bu direnci ilk etapta geçemeyebiliriz. İdeal alım bölgesi bana göre 750 TL'lerdir. 700 TL'dir dip seviye ise bu rakamların altını beklemiyorum. Yani 700 TL'nin altını. Olası bir satışta 750 TL'de ben kendi adıma alıcılı olurum. Yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki. 865 direnç bölgemiz, orta ve uzun vadede 1000 TL hedefim benim devam ediyor. Hemen gram gümüş TL'ye bakalım. Gram gümüş TL'de tabii ki enflasyon rakamlarıyla beraber tekrardan onun üzerine çıktı. Gümüş her daim ucuz bana göre. Her dönem ucuz. Yani 13 TL'ye çıktığında da, tekrardan çıktığında da benim için ucuz olacak. Çünkü uzun vadede hedeflerim oldukça büyük benim. Hani dip seviyesi bana göre 9-9.20 aralığıdır. Şu anda ise yatay sıkıcı süreç devam ediyor. Onları da yerleştik. Gelirse 9-9'lu bölgelerden 9.20 gibi rakamlardan ekleme yaparım. İşte böyle 2022'nin ilk çeyreğinde 11-12 TL gibi tekrardan hedefim var benim gümüş tarafımda arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Hemen buradan platinyuma bakmak istiyorum. Tabii ki onlar da artış gösterdi.
Hafta sonu çektiğimiz videolarda 960 seviyesini destek yaptığından bahsettik. Hatta pardon 939 seviyeleri güzel bir alım yeri demiştik. Sarı bölge hedef demiştik 1010 TL'ler. O rakamlara doğru yükseliş devam ediyor, edecektir de. Orta ve uzun vadede tabii ki bu sarı bölge aşılacaktır. Aşılmasıyla benim asıl hedefim arkadaşlar Platinyum'da neredeyse 1150 dolarlar. Bunu da belirtmiş olayım. Hatta şuraya da bir fiyat etiketi koymak istiyorum 1150 dolarlara. Burası benim asıl hedefim. Buradan hemen bir de Platinyum'un TL fiyatına bakmak istiyorum. Şu an 431 TL civarlarında. Şu yeşil bölge önemli bir destek benim için. 405 TL'ler. Platinum TL'de de tekrardan benim 600'lere doğru bir hedefim olduğundan bahsedebilirim. Yani 400'e doğru geri çekilmeler benim için alım fırsatı. Kademe kademe satış yapmak istiyorsanız 460 ve 500 TL'ler bir direnç olduğunu belirtebilirim arkadaşlar. Çıkış hareketinin devamını bekliyorum. Hemen buradan borsaya bakalım. Şimdi borsa tarafında da çıkış devam ediyor. Bugünlerde biraz takıldık bu aralıklara. Çok çok normal. Hani şöyle 2070'i bir türlü geçemedik. Bir güç toplamak için 2080'leri 2070'leri geçmek için şu 1980'lere doğru bir geri çekilmek görebiliriz. Ama burası bir destek attı. Bu rakamlar gelirse hisselere bakarız arkadaşlar. Alınabilecek hisseleri vesaire. Buradan sekmesiyle tekrardan 2150 benim asıl hedefim borsa tarafında, ama bakın burada bir direnç oluştu, geçemiyor. Yani bir enerjisini boşaltmak için 1970-1980'lere kadar bir geri çekilme olabilir. Çok çok normal olacaktır şu yeşil bölge. Hatta altı da gelebilir 1950'lere doğru. Oradan tekrar toparlayıp 2150'ler muhtemelen hedefi olacaktır. Bitcoin'e bakalım. Şimdi Bitcoin tarafı da tabii ki gelen verilerle beraber başını kaldırdı. Şimdi Bitcoin'i adım adım değerlendirdik. 45 binlerdeydi, 46 binlerdeydi. Ben size şunu dedim. Ben piyasa yapıcı yerinde olsam 40 binlere indiririm, 41 binlere indiririm dedik. Buraya geldik. Piyasada olumsuz havalar esmeye başladı. Malum son videoda şunu dedim. Bakın şu an 42 bin seviyelerindeyiz. 39 bine doğru muhtemelen 3-5 saat içinde bir iğneleme gelebilir. Panik yok. Tekrardan toparlayıp kalıcı olmayacaktır. 46 bine doğru çıkışlar bekliyorum dedik. Ve gerçekten de 39.400 lira 39.500 lira iğne attık. Buradan toparlayıp 42.000'in üzerine giden bir Bitcoin var. Hedef hala tamamlanmadı. Şurada şöyle bir çanak vardı. Bu çanağın hedefi ortalama 46.000 dolarlardır. 45.800 dolarlardır. Bu rakamlara doğru çıkışlar ben bekliyorum. İşte şu an 43.200, 42.800'e doğru geri çekilmeler normal olacaktır. Böyle zikzak çize çize gidecektir.
46.000, 45.800 bu rakamlar çok ama çok kritik olacak arkadaşlar. Trendin devamı var mı? Yoksa burada son mu bulacak? Onu konuşacağız. Yani tekrardan satışlar gelebilir mi? Yoksa gerçekten Bitcoin toparlayıp tekrardan 53.000 54.000 hedeflerimize doğru mu gidiyoruz? Onu konuşacağımız bölge olacak. Ama şunu söyleyebilirim ki birkaç hafta içerisinde 46.000'e doğru çıkışların ben devam edeceğini düşünüyorum. Yani pozitif dönem bir süre daha devam edecektir. Bu enflasyonist ortamda bu gelen rakamlardan sonra Bitcoin'de birazcık daha kendini konuşturacaktır. Ben aşağıya kripto para alım satım platformunda kullandığım sitelerin vesaire referans linklerini koyuyorum arkadaşlar. Binance, OKEx, Bybit gibi borsaları kullanıyorum. Aşağıdan siz de kayıt olabilirsiniz. Ömür boyu indirimli referans linkleri. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğeni atıp aşağıda yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.